Evet değerli takipçilerim, şu anda Denizli, Afyon ve Kütahya'dayız. Kütahya üzerindeyiz şu anda. Şu güzelliklere bakın arkadaşlar. Aracımızda kasa yok. Kasasız gidiyoruz. Araba çok sallıyor kendisine. Kasasız gidiyorum yani. Gidiyoruz derken araç çok sallıyor kendisine. Şöyle. Evet, türkü dinleye dinleye, müzik dinleye dinleye, Kur'an dinleye dinleye gidiyorum. Hoşmuş araç, kamyon kullanmak. İkinci sefer kamyon kullanıyorum. Bir Ankara'dan İstanbul'a götürmüştüm. Bir de Denizli'den şimdi İstanbul'a gidiyorum. altı yüz seksen iki kilometre yol gidiyorum. İnşallah iftara yakın İstanbul'a varacağım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın, hayırlı Ramazanlar. Araba sinyal veriyor çünkü çizgiden çıktım. Allah'a emanet olun. Burada ne yazıyor? Kütahya, Bursa, İstanbul. Kütahya, Bursa, İstanbul.